Merhaba arkadaşlar, üç iki bir Başla kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ceyda.
Ben Ahmet.
Bugün sizlerle Android için yararlı olabilecek beş uygulamadan bahsedeceğiz. İlk uygulamadan başlayalım.
İlk uygulamamızın adı Asistan B. E, bu uygulama Apple'dan da bildiğiniz üzere Siri'ye çok benziyor. Uygulamaya konuşarak komutlar veriyoruz. Bu da bize karşılık olarak e, bazı şeyler yapıyor. Şu an bizi dinledi. Ne anladı hiç bilmiyorum. Şurada e, komutlar yazan kısımdan uygulamanın anladığı komut listesine ulaşabiliyoruz.
Bunu çözemedim. Bir resim mi arıyorsun? Mesela köpek resimleri diyebilirsin.
Şu an bana köpek resimleri diyerek bir şey arayabileceğimi söyledi. E, gördüğünüz gibi Wikipedia'dan bilgi arayabiliyor. Hava durumuna bakabiliyor. İçerik, video, resim arayabiliyor. Önemli telefon numaralarına ulaşabiliyor. Filmler hakkında e, bilgi alabiliyoruz. Şu gördüğünüz listedeki gibi. E, hesaplamalar yapabiliyor. Para çevirileri yapabiliyor. Telefonla ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz. Sosyal medyada paylaşım yapabiliyorsunuz. Arama yapıp e, çağrı gönderebiliyorsunuz. Neyse, zaman kaybetmeden e, birkaç soru soralım. Ne soralım? Sen sor.
Film.
Tamam, sor.
Hangi film sorayım?
İstediğin bir filmi sor.
Titanic diyordu orada, onu sorayım.
Tamam.
Titanic filmini tavsiye eder misin?
Titanic filmini izlemeni pek önermem.
Niye?
Sıfır kişinin oyu ile filmin I M D B puanı sıfır nokta sıfır.
Bilemedim.
Evet, şu an anlamadı herhalde. Çünkü Titanic'i tavsiye etmemesi çok saçma. Harry Potter ve Felsefe Taşı filmini tavsiye eder misin? Nasıl bir fikri olmaz ya? Neyse, film konusunda ya pek başarılı değil ya da biz e,
Üzgünüm ama Harry Potter ve Felsefe Taşı filmi hakkında bir fikrim yok.
ha, algılayamadı. Neyse, başka bir şey soralım. Asistan, bugün hava nasıl? Hey asistan, bugün hava nasıl? Lanet olası asistan. Artık bir şey bil.
İzmir için hava bugün otuz bir derece ve parçalı az bulutlu.
Evet, ilk defa bir sorumuza cevap verebildim. Adın ne? Anlamadın ne dediğimi daha söylemeden.
Bu anlaşılır olmadı. Bir video mu arıyorsun?
Hayır, aramıyorum.
Mesela kedi videoları diyebilirsin.
Demiyorum. Adın ne?
Adım Asistan B, Bronya Mobile tarafından geliştiriliyorum.
Çok güzel. beş dolar kaç lira?
beş dolar on dört virgül kırk beş lira.
Evet, bu özelliğini sevdim. Önce bir kolay sorsan.
üç kere beş.
Kaçtır demen lazım.
Ha, üç çarpı beş.
Üzgünüm, anlayamadım. Herhangi bir kişi hakkında bilgi edinmeye mi çalışıyorsun?
Hayır istemiyorum ya.
Mesela Hidayet Türkoğlu kişisinin boyu diyebilirsin.
Onu biliyorsun, üç kere beşi bilemiyorsun. üç kere beş kaçtır?
on beş.
Çok başarılı.
Ama
üç artı on yedi artı, dur bir bitireyim be.
Bilgi sayfasına bakmak ister misin?
onu da otuz altı diyor.
Ceyda'nın kilosu kaçtır?
<laughs> Ceyda'nın kişisi.
Söylediğiniz işlem hatalı veya benim bilmediğim bir komut içeriyor.
O zaman Atatürk kimdir?
Atatürk bulunamadı.
Nasıl bulamıyorsun Atatürk'ü ya? Ben anlamıyorum. Wikipedia'dan mı kaldırdılar? Ne yaptılar? Bu salak ya. Salak mısın? Buna bir yanıt bulamadım.
Buna bir yanıt bulamadım. Herhangi bir kişi hakkında bilgi edinmeye mi çalışıyorsun?
Hayır diyemedim.
Mesela Kemal Sunal kişisinin doğum yeri diyebilirsin.
Saat kaç?
on altı kırk üç.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulama e, benim tahmin ettiğimden daha kötü. Ben daha önce bu uygulamayı denemiş.
Buna bir yanıt.
Bir sus artık ya. Konuşturmadı bir beni. Ben daha önce bu uygulamayı denemiştim. O zaman e, biraz başarılıydı. Ama şimdi ya ayarlarında bir sıkıntı var ya da biz soramadık. Yani pek de yararlı bir uygulama olmadı.
İkinci uygulamamız e, Buzz Launcher. E, bu bir tema uygulaması aslında. Girelim hemen. Şöyle bir başlangıç var. Daha uygulamanın ilk giriş kısmı bu. Bir tema seçelim. Mesela şu temayı seçelim. iPhone temasına benziyor.
Seç. Temayı indirip e, öyle kurduğu için biraz uzun sürüyor bu işlem ama kurduktan sonra herhangi bir sıkıntı yaratmayacak. Şu an indirdi, temayı kuruyor. Şu anda e, tema kuruldu. Bu temayı kurduktan sonra size e, sonraki ekran için lütfen her zamanı seçin diyor. Bunun sebebi telefonunuzun ana sayfa tuşuna bastığınızda telefonunuz kendi launcher'ını yüklüyor. Bu Buzz Launcher sizin telefonunuzun launcher'ı yerine geçtiği için e, telefon iki tane launcher olduğunu algılıyor ve hangisini kullanmak istediğinizi soruyor size. Burada Buzz Launcher'ı seçerseniz bundan sonra e, telefonunuzun launcher'ı direkt Buzz Launcher oluyor. Bunun için bir root e, benzeri bir şey yapmanıza gerek yok.
Devam edelim.
Şimdi sana soracak. Seç oradan. Bir kere de desen. Keşke bir kere deseydin. Şimdi burada e, ekranı iki parmağınızla aşağı doğru çekerseniz, tekle çektin. Şuradan çek, ortadan.
Buzz Launcher menüsü açıldı gördüğünüz gibi. Burada duvar kağıdı e, ekleyebiliyorsunuz. Ana ekranı düzenleyebiliyorsunuz. Sistemle ilgili ayarlar yapıp bu buz ayarlarını, yani launcher'ın ayarlarını değiştirebiliyorsunuz.
Bir de burada hafıza temizleyici özelliği var. Bu da iyi bir şey bence.
Onun dışında e,
İşte.
gördüğünüz gibi iPhone'a benzer bir görünüş elde etti. Tabi telefonunuzun dış kısmı iPhone'a benzemediği için ne kadar iPhone'a benzese de bir işinize yaramayacaktır. Ama en azından telefonunuzun launcher'ından sıkıldıysanız kullanılabilir bir uygulama.
Yani alternatif olabilir.
Çünkü için, içeriğinde bir sürü tema var ve daima bu temalar geliştiriliyor, yeni temalar ekleniyor. İlla sizin de hoşunuza gidecek bir tema çıkacaktır. Üçüncü uygulamamızın adı AppLock. Bu uygulama e, telefonunuzda şöyle bir tanımladığım ben şifreye gireyim. Şimdi normalde telefonunuzun sadece ana ekranını, yani kilit açma ekranına şifre koyabiliyorsunuz. Bu uygulama size tek tek uygulamalara şifre koyma veya desen kilidi koyma şansı tanıyor. Öncelikle uygulamayı ilk açtığınızda sizden normal bir şifre girmenizi isteyecek. Şifreyi daha sonra girdikten sonra uygulamaya girip şu koru sekmesine basarak ayarların kilidini seçerek desene de çevirebilirsiniz ya da şifreyi değiştirebilirsiniz. Ayrıca gelişmiş koruma uygulaması var kendisinin. Bu uygulamayı kurmanız gerekiyor. Daha gelişmiş bir koruma sağlaması için. Bunun dışında e, gördüğünüz gibi kurulu uygulamaların bütün hepsinin listesi var burada. Bunların mesela kilitlemek istediğiniz herhangi bir tane haritalar uygulamasını mesela ben kilitlemek istiyorum dedim. Yanındaki şu kilit butonuna dokunduğumda kilitleniyor ve tekrar dokunduğumda kilit açılıyor. Bunun için bir uygulamamızı kilitleyelim. Mesela Asistan Bey'i kilitleyelim. Hemen yanındaki kilit tuşuna basıyoruz. Şu anda ana sayfaya dönüp Asistan Bey'e girmek istediğimde bana böyle bir parola soruyor. Burada e, şifre girmediğim sürece uygulamaya erişemiyorum. Şifre girdiğim zaman uygulamaya erişmiş oluyorum. Şimdi çıkalım bundan. Bunun dışında devam edelim. Uygulamanın her açışında size e, şifre soruyor. İstemiyoruz gelişmiş koruma. Şu sol kısımdaki çizgilere bastığınızda uygulama için eklenti ve temalarda ekleyebiliyorsunuz. Bu kilit ekranının e, değiştirilebilir bir sürü teması var. Hem şifreli olan için hem de desen çizme için. Bunun dışında diyelim ki uygulamayı kilitlediniz ama arkadaşınıza şifreyi söyleyemem diyemiyorsunuz. Bunun için de bir güzellik düşünmüş uygulama geliştiricileri. Şuradaki e, sihirli yazan yere tıkladığınızda size üç tane daha seçenek sunuyor. Bunlardan biri AppLock'u gizle. Yani AppLock uygulamasının uygulamalar kısmındaki simgesini gizliyor, yok ediyor bunu seçtiğinizde. Bunun dışında rastgele klavye var. Bu da her basışınızda klavyenin yerini değiştiriyor. Biraz daha güvenliği arttırıyor. Benim en sevdiğim özellik şu kapak kısmı. Bunu açtığımızda bize üç seçenek sunuyor. Bunlardan birincisi yok, yani Hiçbir kapak uygulaması yok. İkincisi parmak izi. Bunu seçtiğinizde parmak izinizi okuyor gibi bir e, durum var. Ama benim en sevdiğim şu kapanmaya zorla bölümü. Bunu aktif ettiğinizde hangi uygulamayı açarsanız şöyle bir e, maalesef AppLock durdu ya da maalesef WhatsApp durdu gibi bir hata alıyorsunuz kilitlediğiniz uygulamalarda. Hani buna bir kere tamama bastığında arkadaşınız uygulama kapanıyor. Hani normal durdu hatası veren bir uygulamaymış gibi kapanıyor. Ama bir kere tıkladıktan sonra ikinciyi uzun süre basarsanız uygulama açılıyor ve size bu sefer şifreyi soruyor. Yani mesela bir arkadaşınız sizden bir uygulamayı açmanızı istedi. Uygulama bozuk diyerek geçiştirebilirsiniz. Ben şimdi mesela Asistan B'yi kilitledim ve e, kapat hatası verecek bana. Bir kere açtım. Maalesef Asistan B durdu diye bir hata verdi bana. Eğer buna şimdi tamama basarsam gördüğünüz gibi uygulamayı gerçekten hata vermiş gibi kapattı. Ama basıp iki kere basıp basılı tutarsam da bana bu sefer şifre soruyor ve uygulamaya erişiyorum. Dördüncü uygulamamız Push Bullet. Ee, bu uygulama telefonunuz, tabletiniz, bilgisayarınız veya iki telefonunuz, üç telefonunuz arasında bağlantı kurmanızı sağlıyor. Bunun dışında WhatsApp, Hangouts gibi mesajlaşma özelliği de var ama asıl amacı kendi cihazlarınızı birbirine bağlamak. Mesela bu uygulamayı telefona indirdiğinizde ayrıca bilgisayarınıza da indirirseniz aynı zamanda Chrome eklentisi de var. Buradan kendinize bir ileti attığınızda şu ben kısmından şöyle mesela ileti yazalım. Bu tüm cihazlarınıza iletiliyor. Hem telefonunuza hem tabletinize hem bilgisayarınıza, yani Push Bullet hesabınızın açık olduğu tüm hesaplarınıza iletiliyor. Bunun ne gibi bir faydası var? Mesela internette bir link gördünüz, o an bakamıyorsunuz. Push Bullet'ı attığınız an istediğiniz yerden erişebiliyorsunuz. Resimler aynı şekilde. Bunun dışında arkadaşlarınızla e, görüşebiliyorsunuz. Mesela ben kendimden yazmıştım bir mesaj. Böyle yazdığımda anında benim hem telefonuma, yani kendi hesabımın hem telefonuna hem de bilgisayar, bilgisayardaki hesabıma erişilebiliyor. Aynı zamanda grup sohbeti gibi bir kanal sistemi de var e, uygulama içerisinde. Gördüğünüz gibi şuradan mesajın gideceği e, aygıtları da seçebiliyoruz. Mesela sadece bilgisayarınıza gitmesini istiyorsanız buraya bilgisayara eklediğinizde bilgisayarı seçip gönderirseniz bu gönderdiğiniz ileti, fotoğraf, dosya her ne gönderiyorsanız sadece bilgisayarınıza gidecek.
Beşinci ve son uygulamamızsa e, Duolingo. Duolingo bir e, dil öğrenme programı. E, ücretsiz ve gerçekten e, içeriği oldukça e, basit ve yardımcı bir uygulama. Mesela biz şu an ana dilimiz İngilizce, biz Türkçe öğreniyormuşuz gibi ayarladık ki herkes anlayabilsin. E, mesela önce seçebileceğimiz dilleri de göstereyim. Tabii ki buna İngilizce de dahil. Gördüğünüz gibi birçok dil içeriyor.
Aynı zamanda alt kısımda More Courses bölümünde Ana dilinize göre mesela İngilizce bilenler için çok farklı e, dil seçenekleri de mevcut. E, şurada Türkçeden İngilizce öğrenme şu seçenek Türkçeden İngilizce öğrenmeyi de sağlıyor. İngilizce bilip de ilk kez Türkçe öğrenecek bir kişi için hazırlanmış bir testle başlıyoruz.
Mesela böyle dersler var, Lesson bir, Lesson iki. Bunları bitirdikten sonra bir sınav yapıyorsunuz ve o sınavı geçerseniz bu konuyu atlamış sayılıyorsunuz.
Başlayalım.
Mesela which of these is bread demiş. Buradan resimleri de var. Yani gayet basit şekilde başlıyor.
Evet, bread ekmek demek. O yüzden biz ekmeği seçiyoruz. Resmin altına ismini de yazmış. Bu sayede e, öğreniyoruz. Ayrıca diğer resimlerin altında da o resimlere ait açıklamalar var.
Aynı zamanda e, sesle birlikte telaffuzunu da öğrenmemizi sağlıyor. Bu şekilde sorular da var. Bu sorularda dinleyip e, yazabilme yeteneğimizi geliştiriyoruz.
Şu an e, Y yazdı. Zaten üstüne tıklarsanız hem telaffuz ediyor hem de e, kelimenin İngilizcesini söylüyor. Bundan çıkalım. Evet. Bir de Türkçeden İngilizce öğrenmeye girmek istiyorum ben. Şu anda e, dilimiz Türkçe.
Evet, İngilizce diline temelden başlama seçeneğine girelim. İlk dersler gördüğünüz gibi kişileri öğretiyor. İşte kadın soruyor.
Woman.
Burada resmi ve e, İngilizce karşılığı var. Kontrol et diyorsunuz ve doğru yanlış cevabınızın kontrolünü yapıyor. Hemen bunu hızlı hızlı geçelim.
Man. Boy. Girl. A man.
E, Dersler sırasında yine demin gösterdiğim gibi üstüne bastığınızda anlamını söyleyebiliyor.
A.
Tabii sınav kısmına geçtiğinizde bu...
Ayrıca şu hoparlöre basarak
A man. A man.
dinleyebilirsiniz de. Biraz sesini açamıyor musun ya?
A man.
Gördüğünüz gibi e, telaffuz da ediyor. Biz bunu girdiğimizde başka bir e, mesela biz erkek girdik. Aslında emen dediği için bir erkek de diyebilirdik. Bunu da bize e, gösteriyor.
I am a woman.
Tekrar dinleyelim.
I am a woman.
Yani gördüğünüz gibi gerçekten İngilizce bilmeyip de öğrenmek isteyen bir kişi için çok çok yararlı bir uygulama. Çık istersen bir de sınav sistemini gösterelim.
Evet.
Bu dersi tamamladığınızda size yeni dersler e, çıkarıyor. Baya baya hani öğrenebiliyorsunuz. Ben birkaç tanıdığımı tavsiye etmiştim bu programı.
Hiç bilmedikleri halde gerçekten kendilerini geliştirdiler.
Mesela İngilizceniz orta seviyede, buraları çok e, hemen geçmek istiyorsunuz.
Bunun
Sınavla geç seçeneğinden e, hiç bu dersleri tek tek yapmadan sınava geçiyorsunuz. İşte buradan deminki sistemle sadece üstüne tıklama olayı yok burada.
Boy.
Bu şekilde sınavı geçtiğiniz takdirde bir sonraki konuya atlatıyor sizi.
Yalnız şöyle bir problem var. Sınav sırasında üç hak veriyor size. Eğer yirmi soru oluyor sanırım ve yirmi soru boyunca eğer siz cevaplayamazsanız üç hakkınız bitmeden sınavınız başarısız oluyor ve hani tekrardan en baştan ya sınava gireceksiniz ya da dersi alacaksınız. Bu şekilde bir sistem var.
Bu şekilde bu soruları tamamladığımızda sınavı geçmiş sayılıyoruz. Kapatıyorum bunu da.
Ayrıca e, seviye belirleme sınav sistemi de var uygulamada. Bunun yanında paralı bir e, sistemi de var bu uygulamanın. Bu paralı sistem, sistemde sizi sınava sokuyor ve sınav derecenize göre size bir sertifika veriyor. Hani bu ne kadar geçerlidir bunun hakkında bir bilgim yok ama kendi sık e, sorulan sorular sayfasında bu konuyla ilgili daha detaylı bir bilgiye ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, umarız tanıttığımız uygulamalar sizin için yararlı olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.